Ya, ya siz daha dün gece burada değil miydiniz? Aklım ermiyor. Ne zaman eve gittiniz de ne zaman tekrar kavga ettiniz, geri geldiniz?
Eh olacak o kadar komiserim. Ayıptır söylemesi. Bu kavga konusunda biz artıkın bayağıcana profesyonel sayılırız. Değil mi lan Selim?
Öyle öyle.
Komiserim, ben bu dişi terminatörden şikayetçiyim.
Ne yaptın gene pembe?
Tövbe. Ben pembe bir şey yapacağım. Görülmüş duyulmuş şey midir? Bu iftiracı ayı, ayı iftira atar bana komiserim.
Ah, gözünüzün önünde bana iftira edip hakaret ediyor.
<laughs> Ay, itirazın yok galiba.
Yok. Bu salak kardeşini doldurdu ve kızım Fatoş'u kaçırttırdı. Yani bir zamanlar kızım olan Fatoş'u demek istedim.
Oo, iyi de kaçırdı. Canıma değsin. İçimin yağları eridi vallahi.
Sultan.
Ya ne var? Başka çaresi mi vardı çocuğun? Yunus Baba da vermedi ona Fatoş'u.
Aferin kız Sultan, konuş kız, savun ananı.
Fatoş vermedikten sonra Yunus Baba'nın anamdan ne farkı kalır?
Ne farkı kalır benden? Aferin kız. Kız, kız sen şimdi bana kötü bir şey mi demek istedin?
Ya anamı cadılı yüzünden biz kavuşamadık. Yunus Baba yüzünden de onlar mı kavuşamasaydı komiserim?
Yok anam, bu kesin bana kötü bir şeyler demek ister.
Ya yazık değil mi onlara ya? Sevenler kavuşamasın mı? Herkes bizim gibi birbirine hasret mi yaşasın bir Ferhat?
Sultan.
Sultan belki haklı komiserim ama ben gene de şikayetçiyim.
Selim, doğru mu ulan bu söylenenler? Ha? Kaçırdın mı Fatoş'u?
Doğru komiserim. Evlendik bile.
Çıkartıyor komiser.
Ne o? Korktunuz mu? Ha?
Alayım.
Tebrik ederim sizi evladım.
Sağ olun.
Sağ ol.
Komiserim. Bir yastıkta kocayın inşallah.
Sağ ol,
Ee, sağ ol sağ ol.
Hadi şimdi çıkın dışarı. Balayınızı karakolda mı geçireceksiniz? Deli misiniz siz?
Sağ olun komiserim.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin komiserim.
Sağ olun komiserim.
Buyurun.
Hadi buyurun.
Hadi bakalım Daş.
Hadi bakalım.
Sağ olun komiserim, Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Yürü.
Yunus.
Buyurun komiserim.
Seni de tebrik ederim. Canım kardeşim. İnşallah ben de Dicle'nin mürvetini görürüm.
Sağ olun komiserim. Ama keşke bu şekilde olmasaydı. Çok canım sıkar bu durum.
Üzülme. Oğlum neticede kızın sevdiğine kavuştu. Bundan büyük saadet var mı bir baba için?
Ama...
Yeter. Kes.
Evet.
Ah Fatoş'uma, ah kınalı kuzuma. Nasıl da ezip geçtim babanı. Siz söyleyin be. Ben onu sevdiğine vermeyecek adam mıyım?
Yeter üzüldün be abi. Toparla kendine gel artık be.
Ben onu telli duvaklı gelin yapmayacak adam mıyım be? Babasıyım ben onun be. Yüreğimin orta yeri yanar.
Ya üzülme be baba.
Nasıl üzülmem be oğlum be? Nasıl üzülmem?
Ee, eskiler ne demişler? Kızını dövmezsen ya davulcuya ya zurnacıya kaçar.
Ana seninki de laf mıdır yani be? Bu roman mahallesindekiler ya zurnacıdır ya davulcudur be.
Kız ana ne güzel yakıştılar değil mi?
Çok maşallah. Maşallah. Lan size ben balayı yaptırayım ister misiniz?
Hakikat mi dersin be abla?
Balaya. Ay çok isteriz Pembe abla.
İsteriz.
Ay aslan anam benim be. Lan bir de anamı beğenmezsiniz. Görürsünüz değil mi? Nasıl bir ince ruhu vardır.
Öyleyimdir değil mi kızım? Huyum kurusun. Hakikaten çok inceyimdir. Haydi bakalım ben sizi nereye yollayacağım?
He.
Bir tahmin edin.
Marmaris.
Bilemedin.
Antalya.
Gene bilemediniz.
Kuşadası.
Gene bilemediniz. Ben söyleyeyim mi sizi nereye yollayacağım?
Söyle söyle.
Söyle be abla.
Bodrum'a göndereceğim sizi ulan.
Allah! Yaşa be Pembe abla.
Ay Pembe abla ver elini öpeyim.
Ben de öpeyim abla. Aslan abla.
Vallahi peygamber gibi gacısın vallahi. Bodrum'a. Kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Tabii tabii. Bodrum'dur. Ama bizim evin bodrumudur.
Ne?
Ne? Evin bodrum mu?
Hayda.
Lan Yunus'un kızı. İn bakayım sen bodruma. Orada faraşla süpürge vardır. Al onları bir güzel köşe bucak süpür. Balayını da orada geçir. Haydi canım.
Yazık değil mi?
Haydi.
Taze gelindir, iş mi yapacak?
Koş. Haydi. Sen de lan haydi yapacak tabii koş. Gelin olsun kız. Gelincik değil. Kolay mı pembeye gelin olmak?
Baba hadi kahveye gidelim. Bir hava alır açılırsın ya.
Yok istemem.
Ya hadi ya hadi hadi.
Abi be hadi kalk be. Bak biz de temizlik yapacağız zaten. Ayak altında dolanma. Hadi.
Hadi be baba.
Hadi.
İyi be. Gidelim bakalım.
Hadi.
Temiz hava alalım.
Hadi.
Heh.
Kız, ben bu abinin durumuna çok üzülürüm be.
Ben de çok üzülürüm ana. Ama geçecek hepsi. Yani Fatoş'un mutlu olduğunu biliriz ya. O yeter bize be.
Merhaba millet.
Merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yunus Baba, Fatoş Selim'e kaçmış. Vallahi geçmiş olsun mu diyeyim, gözün aydın mı diyeyim bilemiyorum yani.
İçinden ne geliyorsa onu söyleriz ha.
Gözün aydın o zaman Yunus Baba. Allah bir yastıkta kocatsın.
Eyvallah, eksik olma.
Sağ ol Rıza.
Lan sözde delikanlı Ferhat. Bacını kaçırmışlar. Sen nasıl delikanlısın ki namusunu kaçırıp daldan dala uçuruyorlar?
Senin var ya. Otur. Allah aşkına. Şş, Allah aşkına kimse karışmasın. Bu sefer tek başıma döveceğim.
Yunus Baba, vurma be.
Bir dakika, Bize de bırak ya. Bize de bırak.
Bırakın
Bunu sizin yanınıza bırakmayın.
Lan gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa, ne oluyor ya?
Aa, tam da yağın üstüne geldiniz. Kaynananız sevecek. Bu Rüstem stres bileziği gibi adama. Ne zaman dövsem stres mitres kalmıyor.
Buyurun, birini mi aramıştınız?
Beyefendi, ben film yönetmeniyim. Bu mahallede bir film çekmek istiyorum da.
Öyle mi?
Aa.
Evet. Bu mahallede sözü dinlenen birini arıyorum. Herkesin sayıp sevdiği birini.
E, Yunus'u ararız desenize.
Yunus, Yunus. Bu, bu.
Aa.
Buyurun oturun.
Buyurun, buyurun.
Efendim, ben film yönetmeni Orhan İlkay.
Aa.
Efendim, ben de klarnet virtüözü, alatura gafticisi, her türlü antini kuntine kafası çok iyi basan Yunus. Ama herkes beni pembenin can düşmanı Yunus olarak bilir. Memnun oldum.
Ben mahallenizde bir film çekmek istiyorum. Bir roman filmi.
Gırgıriye gibi mi?
Yaşa, aynen öyle. Ama ben oyuncularla değil, gerçek romanlarla çekmek istiyorum. Emir Kusturica'nın filmleri gibi. Biliyor musun Emir Kusturica'yı?
İsmi yabancı gelmedi ama görsem tanırım. Bizim mahalleden mi?
Neyse. Sıcak bir film olsun istiyorum. O yüzden de filmde oynayacak sinematografik romanlar arıyorum. Adam başı da üç milyar lira veriyorum.
Benden kral roman mı bulacaksın? Artist gibiyim evelallah. Alain Delon'un romanca konuşan hali.
Ben de oynayabilir miyim filminizde?
Vay çakal Rıza vay. Duydum para lafını hemen roman taklidi yapmaya başladın değil mi? Oynarsın.
Aa, ayıp edersin be Yunus Baba. Doğuştan romanım ben.
Yunus Bey, siz bu filmde hem oynayacaksınız hem de bana casting yapacaksınız.
Yaparım tabii. Casting en iyi yaptığım şeylerden biridir. Ben bir casting yaparım var ya, parmaklarını yersin. Casting ne sorması ayıp.
Yani filmde oynayacak romanları bulup getireceksiniz.
Hah.
Bak. Bunlar filmdeki karakterlerin listesi.
Elimle koymuş gibi toplarım hepsini. En kral roman filmini yaparım.